Batuhan.
Nasip oldu bu sene inşallah. Ee, Survivor meşalemin nasıl yandığını buradan herkese göstereceğim inşallah. Ee, buradan sakatlık olmayan, e, birbirimize saygı duyduğumuz, rekabetin üst seviyede olduğu güzel bir Survivor diliyorum herkese. Ee, herkese başarılar, hak eden kazansın. Ne diyeyim bilmiyorum. Yani önce şunu söyleyeyim. Ee, beni bu ana kadar destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, ya şu an sadece aklımdakini söyleyeceğim. Anneme <laughs> lütfen sakın üzülme diyeceğim. Benim üzüldüğümü düşünüp o daha çok üzülüyor biliyorum ki. Ama e, bence buraya kadar iyi geldim. E, atmak istediğim imzaları attım. Bayraklarımı diktim. Gayet güzel e, performansımı da sergiledim. Demek ki bilmediğimiz bir şeyler oldu ki üç kişinin aday olduğu bir yerde sonuncu olduysam zaten git, gitmem lazım. Destekleyen herkesten Allah razı olsun. Güzel bir yoldu bu. Ee, beraber gü- güzel uzun bir yoldaydık. Ee, yani şurada bir hafta kalmış. Gönül isterdi ki son dörde oturayım ama ee, demek ki hakkımda hayırlısı olan buymuş. Sadece koca aileme sesleniyorum. Sakın üzülmeyin. Ben bence iyi bir şekilde buraya geldim. Umarım bundan sonra da ee, güzel bir şekilde yolculuğumuzu yapacağız beraber.
Performans olarak beklediğimden çok daha iyiydin, onu söyleyeyim. Bitiriciliğin çok iyiydi. Survivor'ı dibine kadar yaşadın. Ee, ve her zaman açıkçası yarışmada önde olan yarışmacılardan biri oldun. Hem karakterinle hem de performansınla. Dünyalar tatlısı bir kız kardeşim var. Annen maşallah nur yüzlü. Yani çok güzel bir ailenin evladısın. Belli ki çok da güzel yetiştirmişler. Yani efendiliğin, kibarlığın bunlar hep bana geçti. Eminim Türkiye'ye de geçmiştir. Ama tabii ki işte birinin elenmesi gerekiyor. Sen hep Survivor'da iz bırakan yarışmacılardan biri olacaksın. Ama bugün Survivor'daki hayatın bitti.